Değerli arkadaşlar, ilk eğitim videomuzdayız Cadde CC ile ilgili. Bugün ilk videomuzda Cadde CC'nin kısa tanımından bahsetmek istiyorum size. Cadde CC arkadaşlar şu an için bir firma rehber platformu. Şu an içinden kastım da şu, zaman içerisinde Cadde CC'nin vermiş olduğu hizmet grubu, hizmet çeşidi, hizmet nitelikleri de birbirinden farklı hale gelecek. Detaylı hizmetler de vermeye başlayacak. Şu an versiyon 0.1'deyiz. Versiyon 0.1'de vermiş olduğumuz hizmetin temelinde firma rehber platformu var. Onun dışında şu an herhangi bir hizmet vermiyoruz. Peki firma rehber platformu nedir diye soracak olursak, aynı gruptan ya da aynı grup dışındaki farklı gruptaki üreticilerin ya da hizmet alanların, hizmet verenlerin bir olduğu bir saha olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Konu olarak derin bir konu aslında. Platform kelimesine bakacak olursak çok derin bir konuya sahip. Ama biz sadece kısaca şöyle düşünebiliriz. Ürün üreten bir şirketle bireysel ürün üreten, hizmet veren ya da hizmet vermeye devam etmek isteyen, hizmet vermek için başlamış olan bireyselden kurumsala kadar, e, kurumdan kuruluşa kadar birçok alandaki e, bilginin, iletişim bilgilerinin saklandığı, sunulduğu ve kolayca sunulmasının sağlandığı bir platform olarak değerlendirebilirsiniz Cadde CC'yi. Şimdilik diyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Bir sonraki videomuzda Cadde CC'nin arama motorlarıyla olan ilişkisinden bahsedeceğim. Aralarındaki farklardan bahsedeceğim. Arama motorlarından fark olarak ne özelliğimiz var ya da nelere değineceğiz. O konulara bahsedeceğim. Şimdilik çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.